Özlemek nedir bilir misin? Özlemek sevmektir ilk önce. Çünkü sevmezsen özlemezsin ki delicesine. Özlemek ağlamaktır. Akan her gözyaşında anıları anımsamaktır. Özlemek uzaklara dalmaktır. Çok uzaklara. Özlemek ümit etmektir. Hayal etmektir. Başarmanın yarısıdır. Özlemek sıkılmaktır. Bazen yalnızlığından, bazen ise etrafındaki gereksiz insanlardan. Özlemek haykırmaktır. Sesin kısılırcasına özledim diye bağırmaktır. Özlemek kızmaktır. Bazen özlemi neden olanları, bazen ise kaderine, çaresizliğine. Özlemek yanılmaktır. Gece yarısı kalktığında her şeyin bir rüya olduğunu anladığımda mesela. Özlemek sabretmektir. Usanmadan yılları, ayları, haftaları günlerce yaşamaktır. Özlemek, özlemek yaşamaktır. Yalnızlığa inat mücadele etmektir. Özlemek kavuşmaktır. Bir daha ayrılmayacasına hayal bile olsa özlemek, özlemektir.